Kıymetli gönül dostları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse inşallah Asr-ı Saadet'ten Günümüze programında Efendimiz ve sahabe efendilerimizin ticareti üzerinden İslam ticaretini, İslam'da ticareti ve dahi Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ticarete getirdiği ahlakı, ticarete getirdiği kuralları işlemeye devam ediyorduk. Evet, önceki muhabbetlerimizi şöyle kısaca bir özetleyecek olursak, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşık olarak 25 yıl kadar ticaretle iştigal ettiğini, yani peygamberliğine, nübüvvetine kadar, bunun 15 yılının Hazreti Hatice annemizle birlikte ticaret yaptığını, eşiydi ve Efendimizin ticari seferlere çıktığını, bunlardan nübüvvetinden önce 13 yaşında Ebu Talip'le beraber, sonra 25 yaşında Hazreti Hatice annemizin mallarını hatırlayacaksınız Şam'a götürüp sattığından bir emek sermaye ortaklığı kurduklarından bahsetmiştik. Daha sonra Efendimizin sadece Şam'a ve Busra'ya değil, bunun yanında belki Körfez ülkelerine Muhammed Hamidullah'tan aldığımız bilgiyle ve Yemen'e de iki seferinin olduğunu, bunu da amcası Zübeyir'le beraber gittiğinden bahsetmiştik. Daha sonra Mekke'deki ticari işleyiş, ticari yapı, oradaki sosyoloji, oradaki demografik yapıdan bahsetmiş. Daha sonra Mekke ve civarında kurulmuş olan panayırlardan bahsetmiştik ki bu panayırlar siyer kitaplarında da geçer. Ukaz gibi, Zülmecenne gibi, büyük, Demetül Cendel gibi büyük panayırlardan ki bugünkü anladığımız manasıyla fuar veya kurulan büyük pazarlar diyebiliriz. Bunlar yaklaşık işte bir hafta süren vardı, bir ay süren vardı, 15 gün devam eden vardı. Biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buralara da nübüvvetinden önce ve nübüvvetinden sonra da gitmiştir ve uğramıştır demiştik. Daha sonra Medine'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmişti ve Efendimizin hicretten sonra yaptığı ilk faaliyetleri kısaca anlatmış ve özetlemiştik. Arkasından da ticari olarak ekonomik ve iktisadi hayatla alakalı Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptığından bahsetmiştik. Hangi icraatlarda bulunduğundan bahsetmiştik. Ticaretle alakalı ne buyurduğundan ve ne tavsiye ettiğinden, daha doğrusu tavsiyelerinden bahsetmeye gayret göstermiştik. Hatırlayacaksınız, Efendimiz önce müminler arasındaki, yani ensar muhacir arasındaki birliği, yani muahat dediğimiz kardeşlemeyi sağlayacak. Arkasından hakikaten uzun üzerinde konuşulması gereken bir konu. Medine'de siyasi bir birlik yoktu, idari bir birlik yoktu. Medine hakikaten böyle adeta kabilelerin bağımsız hareket ettiği bir yapıydı ve problemlerini genellikle kılıçla çözen, savaşla çözen bir yapısı vardı. Ve hatırlayacaksınız, yaklaşık 10.000 nüfusun 4500'ü Yahudi, kalanı ise Evs ve Hazreç kabilelerinden, yani bu Yemenli Arap kabilesinden, Yemen'den gelen Yemen kökenli iki Arap kabilesi, iki kardeş kabile olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlarla bir siyasi birlik adına belki toplum sözleşmesi diyebileceğimiz, bir anayasa belki diyebileceğimiz Medine vesikasını imzaladı. Dolayısıyla önce müminler arasında, daha sonra da bütün Medine'de siyasi birliği sağladıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iktisadi ve sosyal diğer problemleri çözmeye gayret gösterdi demiştik. Ve bununla alakalı en önemli şey, Medine pazarı tamamen tekelleşmiş durumda idi. Fiyatları belirleyen Beni Kurayza, Beni Nadır ve Beni Kaynuka Yahudileriydi biliyorsunuz. İstedikleri fiyatı, fiyatları, malların fiyatlarını, ticaretteki borsayı diyelim isterseniz, istediği gibi yükseltiyorlardı, istedikleri gibi alçaltıyorlardı. Dolayısıyla Efendimiz bu tekeli kırma adına ticaretin olmazsa olmaz felsefesi, olmazsa olmazlarından bir tanesi, yani adalet üzerine kurulmuş bir haklı rekabet, haksız rekabet değil, haklı bir rekabet, daha doğrusu bir rekabet ortamı oluşturdu. Dolayısıyla tekelleşmenin önüne geçmiş oldu ve işte ihtikar gibi, stok gibi bir takım meseleleri kaldırdı. İleride bunları daha ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. İşin siyere bakan kısmıyla alakalı böyle bir özet yapmıştı. Bugün birazcık daha farklı bir konuya gireceğiz Allah nasip ederse. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Mekke'de ticaret yapmıştı dedik. Aynı şekilde bildiğimiz meşhur sahabeler de esasen rızıklarını Mekke'de ticaretle. Ki zaten ticaretten başka da bir gelir yoktu Mekke'de. Dolayısıyla bizim yakından tanıdığımız, bildiğimiz sahabe efendilerimizin birçoğu esasen ticaretle iştigal ediyorlardı veya bir meslekleri vardı. Nasip olursa bunlardan seçtiğim birkaç sahabe efendimizin ticari hayatına göz atmaya çalışacağız Allah nasip ederse inşallah.
Bu hususta da bir eser tavsiye edebilirim. Yani Asr-ı Saadet'te Ticaret isimli, yani Tüccar Sahabeler veya Sahabiler isimli kitabın yazarı Muhammed Emin Yıldırım. Allah razı olsun, siyer hususunda da hakikaten çok samimi, gayretli çalışmaları da var. Oradan istifade ederek inşallah bu kısmı bu şekilde tamamlamaya çalışacağım. Evet, sahabe efendilerimiz de ticaret yapıyorlardı. İşin isterseniz önce Mekke boyutuna bakalım. Birkaç örnek verelim. Daha sonra Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Talha bin Ubeydullah gibi sahabe efendilerimizin ticaretlerine birazcık daha yakından bakmaya gayret gösterelim. Dediğim gibi daha sonra, yani bu bölümü de bitirdikten sonra Kur'an'da ticari ilkeler, sonra hadis-i şeriflerden ve sahabelerden ticari ilkeler diye inşallah iki ayrı bölümümüz olacak. Belki yani 7 bölümde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin ticaretini bitirmeye gayret göstereceğiz inşallah. Kıymetli dinleyiciler, mesela örnekle başlayalım. Belki harf sırasına göre Hazreti Abbas, Abbas bin Abdülmuttalip, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biricik amcasıdır biliyorsunuz. Itriyatla uğraşırdı. Sektörlerini de ben söyleyeceğim size. Yani ticarette iştigal ettikleri alanları da ben söyleyeceğim size. İşte Abbas bin Abdülmuttalip, yani Hazreti Abbas ıtriyatla mesela uğraştı. Abdurrahman İbni Avf hatırlayacaksınız, bir kumaş tüccarıydı. Ama Mekke'de kumaş tüccarıydı. Birazdan yakından inceleyeceğiz onun hayatını. Ama Medine'ye geldiği zaman gıda sektörüne de girmiştir diyebiliriz. Mesela Amr bin As ki Hudeybiye'nin fethinden sonra biliyorsunuz, özür diliyorum, Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Müslüman olmuştur Amr bin As. O da kumaş tüccarıydı. Ben birkaç tane örnek vereceğim sadece. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan Ebu Süfyan İbni Harp deri ve zeytinyağı mesela toptancısıydı diyelim. Bununla uğraşırdı ve iştigal ederdi. Mesela şuradan devam edelim. Hazreti Hatice annemiz. <laughs> Yani Hazreti Hatice annemiz peki Efendimiz bir yönüyle 25 yaşından 40 yaşına kadar, yani nübüvvetine kadar 15 yıl birlikte ticaret yaptılar. Peki neydi daha çok alıp sattıkları meta, mal, yani ticarete konu olan meta, kumaş ve gıdaydı. Yani Hazreti Hatice annemiz ağırlıklı kumaş ve gıda sektöründeydi. Altın, gümüş alıp sattığı da, yani bir yönüyle kuyumculuk toptancısı olduğu da ile alakalı da rivayetler var. Örnekleri çoğaltabiliriz. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz de yani kumaş ve yani daha çok deri, mesela deri işlemeciliği, deriyle alakalı geleceğim o kısma. Bunlarla alakalı iştigal sahası vardı. Örnekleri çoğaltabiliriz. Mesela Zübeyir İbni Avvam hatırlayacaksınız. Aşere-i Mübeşşere'dendir. Hazreti Zübeyir İbni Avvam ise yine kumaş ve gıda sektöründeydi. Bundan başka Sahabe efendilerimizin ayrıca bir de meslekleri vardı. Yani yayın Avrupa'dan yapıldığı için söyleyeyim. Mesela Almanya'da yani Ausbildung dediğimiz, Lehre hizmet şey dediğimiz, Lehre dediğimiz kavram daha doğrusu öyle önemlidir ki bir tahtayı yontmak için 3 sene eğitirler yani. Öyle öyle düşünün. Bana göre de yani belki bu ülkeleri ayakta tutan evet bir taraftan üniversiteler şu bu ama bir taraftan da yine ilim ama o meslekle alakalı ilim, o meslek eğitimi, meslek eğitimini Türkiye'de buna çıraklık eğitimi diyorlar. O meslek ve meslek edindirme o kadar önemlidir ki sahabe efendilerimizin hemen hemen birçoğunun ayrıca meslekleri vardı. Mesela bunlardan birkaç tanesini sayalım. Hazreti Ali Efendimiz kasaptı biliyorsunuz. Yani kasaplıkta bir yönüyle kendini. Hazreti Avvam da, Zübeyir İbni Avvam da aynı zamanda evet ticaretle de iştigal ederdi ama aynı zamanda kasaptı. Mesela dericilikle iştigal edenler vardı. Ben sohbetin son kısmında girişimci sahabe annelerimizden de bahsedeceğim. Yani esnaf diyelim isterseniz, iş kadını diyelim isterseniz, sahabe annelerimizden de çok kısa bahsetmeye gayret göstereceğim. Mesela işte dericilikle Sevde binti Zem'a ki Efendimizin Hazreti Hatice'den sonraki eşidir mesela. Dericilikle uğraşırdı. Zeynep binti Cahş yine aynı şekilde yani dericilikle uğraşırdı. Mesela Ümmü Sinan dericilikle uğraşırdı. Arıcılıkla uğraşanlar vardı. Ondan sonra avcılıkla geçinenler vardı ki Arabistan'da avcılık biliyorsunuz bir meslektir. Ziraatla uğraşanlar vardı. Arapçada fellah deniliyor biliyorsunuz. İşte Abdurrahman İbni Avf gibi, Rafi İbni Hadiç gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Hazreti Cabir gibi ki Medine'dedir biliyorsunuz Hazreti Cabir. Bunlar da işte fellah idi. Mesela dokumacılık da kendisini geliştirmiş olanlar vardı. İşte bunlardan genellikle sahabi annelerimizdi bunlar. Ama bunun yanında mesela Ebu Zer'ül Gıfari, yani hepinizin Ebu Zer, kun Ebu Zer Efendimizin o iltifatına mazhar olmuş Ebu Zer Efendimiz de dokumacılık ve terzicilikte kendini, daha doğrusu terzi mesleğinde kendini geliştirmişti. Yapı ustası ve demircilik gibi mesela Habbab bin Eret'i hatırlayın, Mekke'nin ilk günlerinde ilk Müslümanlardandır biliyorsunuz. Demircilikte ve yapı ustalığı bugünkü anladığımız manada müteahhitlik diyebilirsiniz yani öyle. Bu şekilde kendini mesela Ebu Derda, daha sonra Ebu Derda Efendimiz Allah Resulüne gelip esnaflığı, iş adamlığını bırakıp ilme yönelmek isteyince Allah Resulü ona müsaade etmişti. Marangozlukta kendini geliştirenler vardı gibi. İşte bu sahabe efendilerimizin başında hemen hepimizin yani esnaf veya işte işi ticarete bakan boyutunu anlattığımız için ilk anlatılması gereken herhalde yani hepimizin düşündüğü Hazreti Ebubekir Efendimiz'dir. Hazreti Ebubekir Efendimiz Asıl adı Abdullah. 38 yaşında Müslüman oluyor. Efendimiz'den 2 yaş kadar küçük biliyorsunuz. Elzam denilen kan davalarının diyetlerinin belirlendiği de bir kurumun veya bir gönüllü kuruluşun içinde aynı zamanda ensap ilmini yani nesep ilmini çok iyi biliyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz <clears throat> biliyorsunuz Müslüman olduktan sonra da ticaretine devam edecektir. Ve İslamiyet'i kabul ettiğinde yaklaşık olarak 40 bin dinar servetinin olduğundan bahsediliyor. Demin bahsettik, kumaş tüccarı, aynı zamanda gıda sektöründe ve 40 bin dinar. Dinar altın para birimidir. Yani altından yapılan paraya dinar diyor Araplar. Birazdan göreceksiniz. İşte bir de dirhem var. Dirhem ise gümüşten yapılan para birimidir. 40 bin dinar bugün gram, gramaj olarak işte şu kadar gramdan yapılırdı. Bir dinar 4.4 gram altından yapılırdı. Bunu 40 bin dinarı çarptığınız zaman bugünün altın fiyatıyla da mukayese ettiğiniz zaman yaklaşık olarak 2 milyon euroluk bir daha doğrusu özür diliyorum işte 7-8 milyon euroluk bir servete tekabül ediyor. Ama tabii bugünün şartları o günün şartları değil ama o yönüyle zengin bir insan. Fakat Hazreti Ebubekir Efendimiz biliyorsunuz bu zenginliğini tamamını Efendimizle, yani Müslüman olduktan sonra tıpkı Hazreti Hatice annemiz gibi bütün servetini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarının altına sermişti. İsterseniz hayalen beraber o asra gidelim sizlerle beraber. Hazreti işte o işkence dönemi dediğimiz ve bu programı dinleyenlerin yakından artık bildiği ve ezberlediği o dönemde, işkence döneminde Hazreti Bilal gibi, Hazreti Zinnure gibi insanların iniltilerine kulak verelim. Hazreti Bilal'e gidelim. Hazreti Bilal'in o göğsüne taşların konulduğu, inlediği, dininden dönsün diye hakikaten türlü türlü işkencelere maruz bırakılan Hazreti Bilal'i kim kurtaracak deyince hep Hazreti Ebubekir o iş bende ya Resulallah demiştir adeta. Ve Hazreti Bilal-i Habeşi'yi gidip Umeyye bin Halef'ten satın alıp hürriyetine kavuşturmuştur. Dolayısıyla aynı zamanda o işkenceden, o çileden kurtarmıştı. Belki de o günün muavenet anlayışı da, yardımlaşma anlayışı da buydu. İşte sadece Hazreti Bilal'i satın alıp hürriyetine kavuşturma değil, birkaç tanesini okuyorum. Hazreti Bilal'i, annesi Hamame'yi, Hazreti Amir İbni Füheyre'yi ki ilk Müslümanlardır bunlar. Hazreti Übeys gibi, Hazreti Zinnure gibi, Hazreti Nehdiye gibi, Hazreti Ebu Fukeyhe gibi, Hazreti Lübey gibi, Lübeyne gibi, Hazreti Lebibe gibi. Yani üç nokta koyabilirsiniz. O günün en değerli malları dediğimiz, ya alınıp satılan, ticarete konu olan, yani o büyük ruhlar beni affetsin ama o gün öyleydi o. Ve çok pahalı bir ticaret konusuydu kölelik veya köleler. Hazreti Ebubekir Efendimiz 36 bin dinarı ki 4 bin dinarı Medine'ye götürdüğünü biz kitaplardan okuyoruz. Yani servetinin %90'ını o günün muavenet anlayışına adeta harcıyor ve sarf ediyor. Babası keşke zayıfları alıp hürriyetine kavuşturmasan da sana ileride yardımcı olacak kuvvetlileri alıp işte hürriyetine kavuştursan deyince ben onları bana yardımcı olsunlar diye değil, ben onları Allah rızası için hürriyetlerine kavuşturuyorum. Onun için muavenette bulunuyorum diyecektir. Sonra bir hususiyet daha var. Bunun da bilinmesinde fayda var. Özellikle siyere ilgisi olanlarla alakalı söylüyorum. Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde de bugünkü yani mescidinin de olduğu o yeşil kubbeli Mescid-i Nebevi'nin ilk arsasını Hazreti Sehil ve Süheyl isimli iki yetim sahabeden alıp vakfeden de yine Hazreti Ebubekir Efendimiz'dir. Çok uzun anlatılabilir Hazreti Ebubekir Efendimiz ama diğer sahabeleri de anlatacağım. Onun için biz Hazreti Ebubekir'den işin, yani konumuz ticaret olduğu için ticarete bakan kısmıyla alakalı şunu söyleyebiliriz. Hazreti Ebubekir, yani şunu öğrenebiliriz onun hayatından, başarılı bir tacir çünkü, bir güvenilir olma, çünkü sıddıkların sultanıydı o biliyorsunuz. Ebubekir As-Sıddık diye biz ne yapıyoruz, anıyoruz tarihte de şimdi de. Dolayısıyla birincisi ticarette önemli olan Hazreti Ebubekir'den öğrendiğimiz güvenilir olma, yalan söylememe, yalan konuşmama, yani müşterilerinizin veya iş ortaklarınızın bu bizi aldatmaz demesi. İkincisi bilgili olma, kendi konunuzla alakalı, alanınızla alakalı, sektörünüzle alakalı bilgiye doymama. Üçüncüsü yani özellikle bir esnaf olarak, iş adamı olarak da yani sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer alma. Yani ne demek bu? Mesela Elzam, Hazreti Ebubekir bunu bir maaş karşılığında yapmıyordu. Kan davalarının diyetlerini belirliyordu. Yani bugün de işte İş Adamları Derneği'nden tutun da eğitim dernekleri, vakıflarına üye olunup oraların toplantılarına katılınabilir. Yani sosyal sorumluluk projelerinin de içinde olmayı biz Hazreti Ebubekir Efendimiz'den öğreniyoruz. Hazreti Osman Efendimiz. Hazreti Osman Efendimiz kıymetli dinleyiciler, çok zengin bir babanın çocuğu. Babası Affan bin el-As. Affan bin el-As Şam'a bir ticaret kervanıyla gidince çok zengin bir insan. Yani Ümeyye oğulları bunlar biliyorsunuz. Hazreti Osman Efendimiz de Ümeyye oğullarındandır. Hazreti işte Ebu Süfyan gibi, Ebu Süfyan İbni Harp de mesela, işte Halife Muaviye, bunlar Ümeyye oğulları, daha sonra biliyorsunuz Emevi devletini kuracaklar. İşte Hazreti Osman'ın babası, Hazreti Osman Efendimizin babası Affan bin Elas Şam'a gittiğinde orada ölüyor. Yani bu erken bir ölüm ve Hazreti Osman tek varisi, hakikaten yani muhteşem bir <laughs> miras bırakıyor geriye. Çok büyük bir miras. 3 milyon dirhem. Demin söylemiştim. Gümüş para birimidir bu. Bunu böyle hani bugünün şartlarıyla uyuşmaz tam olarak ama yine de çevirdiğiniz zaman yani işte diyelim ki 50-100 milyonluk neredeyse bir servet bırakıyor. Hazreti Osman Efendimiz Müslüman olmadan önce de içki içmeyen, haya ve edep abidesi bir insan biliyorsunuz. İşte Habeşistan'a da hicret ediyor. Eşi Hazreti Rukiye annemizle beraber biliyorsunuz. Meleklerin dahi utandığı biridir diyor Efendimiz onun hakkında. Efendimizin kızı Hazreti Rukiye ile evleniyor. Sonra o vefat edince Efendimiz Ümmü Gülsüm'ü ona nikahlıyor. O da vefat edince Efendimiz üçüncü bir kızım olsaydı evlendirebileceğim, onu Osman'a verirdim diyecek kadar Hazreti Osman'ı Efendimiz sever. Evet, o da Hazreti Ebubekir gibi, yani Efendimiz'den öyle öğrendiler onlar, servetini Allah yolunda harcamadan hiç çekinmedi. Demek ki esasen servetler, esasen kazanımların çoğu nasıl olması gerekiyor? Yani sırf rıza lillah, Allah için olması gerekiyor. Yani adeta infak için kazanıyor sahabe efendilerimiz. Biz onu öğreniyoruz. Paylaşmak için kazanıyor. Paylaşıldıkça malın çoğaldığını, bereketlendiğini adeta görüyorlar yani. Allah'ın verdiklerini Allah yolunda harcamak üzere adeta kazanıyorlar. Mesela Tebük seferinde Hazreti Osman Efendimiz hatırlayacaksınız 950 deveyi, 50 atı ve 1000 dinarda para getiriyor. Efendimiz onu görünce biraz hüzünleniyor böyle bir yönüyle. Osman'ın yaptıkları bundan sonra Osman'a dokunmayacak diyor. Hazreti Osman Efendimiz işte böyle cömertlerden cömert bir insandı, hatırlayacaksınız. Yine Aşere-i Mübeşşere'den Talha İbni Ubeydullah da kumaş tüccarıydı. Hazreti Talha'nın Basra'dadır kabri. Belki şu anda ekranlarınıza da yansıyordur. Basra'daki kabri. Demek ki oraya hicret ediyor ve orada kalıyor. Talha deyince aklınıza Uhud gelsin. Bu sohbetten sonra Talha'nın Uhud'daki kahramanlıklarını mutlaka detaylı olarak bir okumanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Nereye dönse Efendimiz Talha'yı etrafında görecektir. Hakikaten sahabe efendilerimiz de öyle demiştir. Talha, yani Uhud esasen bütünüyle Talha'nındır. Evet, Talha bin Ubeydullah Efendimiz de bir tüccardı.
590 yılında, yani Efendimiz'den yaklaşık olarak 20 yaş kadar küçüktür ve ticaretle alakalı da hakikaten başarılı biridir. O da bütün kazancını mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir kuyu alıp Medinelilere yani hediye etmesinden tutun da o da bütün kazancını esasen Allah yolunda sarf etmek için kullanmıştı. Diğer yine bir Aşere-i Mübeşşere'den sahabe efendilerimizden Abdurrahman İbni Avf ki biliyorsunuz Medine'ye önce kumaş tüccarı, normalde Ümeyye bin Halef, yani Bilal-i Habeşi'ye o işkence eden Ümeyye, Safvan İbni Ümeyye'nin de babasıdır. Onunla normalde ortak. Fakat Müslüman olunca ortaklığı bozuyor. Medine'ye bir iple geliyor. Hatırlayın siz onu. Medine pazarına gidiyor. Bir süt alıyor veya süt kurusu peynir alıyor. Bunu veresiye alıyor. Sonra <clears throat> bunu peşin satıyor. Peşin parayla gidip birazcık daha ucuz alıyor. Peşin para olduğu için. Bu şekilde ticaretini geliştiriyor. Efendimizin duasıyla da öyle bir hale geliyor ki yani çoluğuyla çocuğuyla uzun da bir ömür yaşıyor. Ama Abdurrahman İbni Avf'ta da gördüğümüz, yani öyle öğrendiğimiz, yani ticaretinde öğrendiğimiz öyle güzel şeyler var ki mesela bir beş özelliğini yani saymadan geçemeyeceğim. Hilm, yani yumuşak huylu, gaddar değil, diyargam, emin, o da Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi. Yani ehliyetli, o işi yapmayı biliyor ve çok cesur, girişimci bir ruha sahip, kabiliyetli ve aynı zamanda da cömert. Evet, diğer Süheyb-i Rumi'yi hatırlayacaksınız. Süheyb-i Rumi de aynı şekilde tacirlerdendir. Hatta Mekke'den çıkarken hicrette, yani malımın yerini bırakayım da beni bırakın deyip de bütün malını müşriklere yani bırakıp, yani zaten mecburen bırakacaktı. Medine'ye ulaşınca Efendimiz, vallahi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Süheyb'in ticareti bereketli oldu dediği Süheyb-i Rumi Efendimiz. Başka sahabeler de var ama süre daraldığı için ben kısa annelerimizden de bahsedeceğim. Mesela Hazreti Esma binti Muharribe. Ben okuyunca çok hayretim mucib olmuştu yıllar önce. Ebu Cehil'in öz annesidir Hazreti Esma binti Muharribe. Müslüman olmuştu. <clears throat> Hatta Medine'ye hicret etmiştir. Itriyat işiyle, yani parfümeri sektöründe faaliyet gösterirdi Hazreti Esma binti Muharribe. Keyletül Enmariye yine Bu da itriyatta, bu annemiz de itriyat şeyinde, yani daha doğrusu parfümeri sektöründe. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sorduğu bir soru var biliyorsunuz. Diyor ki malımın diyor değerini diyor önce diyor işte yani daha doğrusu bir fiyatı kafama koyuyorum. O fiyata gelmek için önce yüksek bir fiyat şey yapıyorum. O pazarlık yapınca o fiyata çekiyorum. Veya alacağım malı önce düşük bir fiyat söylüyorum. Daha sonra o alacağım fiyata doğru, kafamdaki fiyata doğru. Allah Resulü böyle yapmasan diyor. Neyse onu söylesen ve onun üzerinden yürüsen diye Efendimiz'e de böyle ticari bir soru soran Keyluletül Enmariye annemiz var. Zeynep binti Abdullah <clears throat> bu sahabe efendimiz de sahabe annemiz de daha doğrusu el ürünleri, daha çok deri işlemeciliği, kumaş gibi sektörlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip hakikaten de o da ticaretiyle alakalı soru soranlardan bir tanesidir. İlginçtir. Bu annemiz Zeynep binti Abdullah, Abdullah İbni Mesud'un eşidir. Abdullah İbni Mesud tamamen kendisini ilme verdiği için evi geçindiren bu annemizdir. Tekrar ediyorum. Yani bu annemiz evi geçindirirdi, esnaftı. Bir yönüyle hani tüccar demeyelim ama esnaftı. El ürünleri yapar ve satardı. Bununla da ailesini geçindirirdi. Abdullah İbni Mesud da tamamen ilimle meşgul olurdu. Evet, sahabe, daha birçok sahabe efendimiz var. Tüccarlıkla uğraşan, esnafla uğraşan, meslek sahibi. Ama şimdilik bu kadarla iktifa etmiş olalım. Allah nasip ederse inşallah sonraki sohbetlerde Kur'an'da ve sünnette ve sahabenin yaşantısında ticari ilkeler ve ticari ahlak konusuna başlamış olacağız deyip bu haftalık sohbetimizi burada bitiriyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.